Merhabalar herkese. Uzun zamandır gelmiyorduk Gökçetepe'ye. Burada badem ağaçları çiçek açmaya başlamış. Bakın şurada karşıda. Sonra geldiğimizde bir baktık ki burada bir tane kavak ağacı vardı. Çürümüş, kurumuş. O devrilip kıyı düşmüş. O da kıyıyı zarar vermiş. Bakayım şöyle. Şurada. Bakın şurası maalesef. Burayı da tamir etmemiz gerekiyor. Bundan da parça parça koparıp sobaya yakmaya kullanacağız. Yarısı buraya devrilmiş. Tabii eşim kesti. Şurayı düşürmüş çiti. Şöyle boydan boya düşer diyorduk ama ne zaman? İşte. Şimdi bundan bir parça koparacağım. Götüreceğim sobaya yakmak için. Kurumuş. Ay. Tersine olduğu için kırılmıyor. Kolay gelsin aşkım. <laughs> Şu kavağın ufak parçalarını bir alayım ben de. Kavağın ufak parçalarını alıp götüreceğim. Kalınları da baltayla ya da hızarla kesip götürelim. Ben şimdi ufaklarını taşıyayım, öyle demedin mi sen?
Nasıl?
Ufaklarını taşı dedin.
Evet.
Büyüklerini beraber götürürüz. Tamam.
Çektim.
Tamam. Sen istiyorsan sohbet edebilirsin.
Tamam.
Hadi bakalım. Ama çekerken görüntü al. Öyle yapma.
Tamam.
Sağa sola şey yapma.
Tamam. Böyle mi tutayım?
Sallama işte, çek. Sadece buraları çekme. Bizi çek, babanı çek.
Evet. Annem şurada. Babam burada iş yapıyor, taş gibi küçük.
Ama anneciğim burada uzak görünüyor. Videoda uzak görünüyor.
Evet.
Taş gibi.
Tamam sen o zaman
Burada yakın görünüyor.
beni çek hayatım.
Sen de birazcık uzaksın. <laughs>
Olsun.
Evet, şöyle annem bu ağaçları kırdı. Burada atıyor, alıyor önce. Annecik.
Evet, kara bakın kızlar.
Annecik.
Çok lapa lapa yağıyor bir de.
Lapa değil.
Bana baksana ne kadar çok yağıyor.
Kar topu.